Videomu. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Böyle bir Minecraft'ta bir seriye başladım. Gün gün gideceğiz, gün gün gideceğiz, gün gün gideceğiz. Böyle seri halinde gideceğiz. Kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Da bu ne? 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 What? Arkadaşlar ben yanlış bir dünyaya girmişim. Ben hemen dünyaya girip geliyorum. Arkadaşlar merhaba, bugün benim videoma hoş geldiniz. Bir tane seriye başladım. Bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Uzun soluklu bir seri olacak. Evet diyeceksiniz ki e sen bu seriye başlamışsın. Etrafta hiçbir şey yok. Arkadaşlar yani cadı bir sen bir git. Yani kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yalnız ben orada lav mı gördüm? Benim gözlerim hep doğruyu söyler. Kaç. Evet. Lav görmüşüm. Arkadaşlar ben yüksek ihtimal bir şey yapıp gecenin öyle geçmesini bekleyeceğim. Bunlar buraya gelecek gibi duruyor. Yavaş yaş. Daha o iş yaş arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Böyle bir giriş yaptım. Yani birazcık gecenin köründe <gasps> ben çok acıkmaya başlamışım. Abi biz kaç Hepsi, hepsini ensemde gibi hissediyorum. Kaç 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 kaç. Tamam güzel. Koş koş koş, bu geceyi atlatmamız lazım. Atlatırsak bu geceyi çok iyi olacak. Şunu hemen setini alalım. Gel hemen senin setini alalım biz. Hemen şunun şu setini alalım da. El alemin zombisinin setini.
Boğuk zombi olacaklar bunlar. Olsana hadi olsana. Ol lan hadi boğuk zombi ol hadi. Nasıl şu ekmeği bileyim. Olmuyor vallahi olmuyor. Bak bana bana bak. Olsana lan. Sana bir tane vurayım. Yoksa olmuyorlar. Hiçbir şey olmuyorlar yoksa. Arkadaşlar. Aha boğuk zombi dönüştü. İkisi de dönüştü boğuk zombi. Dönüşmeden. Koştur koştur koştur. Şunları yine hemen aldım. Lan. Lan oğlum. Kalk. Koş. İndir ben bakmadım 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 ben sana indir bence. Denizin altında yemek yiyebiliyor muyuz? Tıkın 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 hemen tıkın hemen tıkın. Acil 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 acil. Arkadaşlar. Şu geceyi hemen atlatma, atlatalım da. Ayak sesleri geliyor. Allah'ım. Şu gece atlatalım, ben bir şey istemiyorum. Güzel maden olur ama hiçbir şey yapamayacağım şu anda. Sadece kaçıyorum arkadaşlar. Daha çok daha siz sıkılmayın. Ben bir sabah olsun. Size planlarımdan bahsederim o sırada ben. O zaman geliriz. Oo arkadaşlar canıma bakın. Geceleyin siz sıkılmayın diye siz sıkılmayın diye o geceyi pas geçmiş gibi bulunduk. Ama biz gece pas geçmedik arkadaşlar. Biraz ağaç toplayalım. Ağaçların hemen yerine geçti.
Arkadaşlar güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herhangi bir et olur, bir şey olur da. Bu arada ben bunları videodan önce almıştım. Ve aha. Aha orada gördüm. Bekle, çok mutlu oldum. Çok mutluyum. Yani şu anda kimse mutlu olmaz. Tam şu an mı? Aynen tam şu an.
Ya dışarıda.
Burada burada. Burada burada. Bana bak. Kisnike.
Bitti mi video işin? Hı?
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Topluyoruz. Her şeyi topluyoruz. Topluyoruz biz her şeyi. İnek de avlayalım. İnek de aldık. Birazcık sesini kısacağım. Çok fazla sesi açmışım. Güzel. Bu arada ben bunları craft şeyle almıştım ya. Bunları atayım bence. Çünkü yani biz hiç hak yemek istemeyiz. Şu anda elimde ne kadar et var? Biz hak yemek istemeyiz abi. O yüzden ben crafting yapacağım da nasıl, nasıl örümcek oluyor ya? Gel. Come on crazy ananı. Ananı avradini. Ama da desto good. Peace on the crazy Eastern area. Bok zombi yürü git. Bok zombi. Oh. Hemen şunu da abi. Gel. Yavruna vurdum. Senin yavrun mu varmış bir de? Ver ceketi ver. O daha biz bunları yapacağız değil mi ya? Of of. Daha biz bunlardan tohum bulacağız da yapacağız da. O bir coin daha, bir şey daha. Gel.
Tek attık. Güzel arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu bölümü birazdan bitireyim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın bak. Çok bir şey değil. Like tuşuna basacaksın. Abone olma tuşuna basacaksın. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atın yani. Çünkü arkadaş Çünkü arkadaşlar kanalıma abone olup like atmanızı ben çok istiyorum arkadaşlar ya. Kumlardan da biraz alalım yani. Az kalmış. Bakayım bitirir miyiz? Şimdi biter. Arkadaşlar evet, bu videoda burada bitecek gibi duruyor, bakalım. Abi güzel bir köy bulsak güzel olur ya. Abi köy bulmadan da bitirmek istemem bak. Bu kadar emek var, bir şey var yani. Köyde bulalım abi. Abi ya abi köy bulamazsak çok ağlarım. Arkadaşlar videonun burada bitmesini ben istemiyorum. Of. Hadi go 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 git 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 git. Ben bir crafting table yapayım. Ben onu yapmadığımı fark ettim ama ben crafting table yapmadığımı fark etmişim de. Güzel. Bir tane crafting yapalım. Sonra bir tane çubuk yapalım. O çubuk yapmaya bence gerek yoktu şu an ama neyse neyse yapmış olduk. Yapabiliyor muyuz? Hiçbir şey de yapamıyoruz ya. Neyse olsun olsun. Olsun da benim yemek. Yemek sıkıntı abi. Abi yemek sıkıntı abi. Tut şunun şuna düşelim abi. Yok şu lazım olur. Şu şimdilik olmaz. Yani önem sıralarına göre sıraladık. Arkadaşlar. Domuz bekle lan beni. Al. Geber. Evet arkadaşlar. Go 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 git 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 git. Evet arkadaşlar. Videoyu şulamayı kesmeden bitirmem ben.
Tükürme lan. Ha. Tükürme tükürme. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.